Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Sağlıklı, keyifli, güzel bir pazar olsun. Keyfimiz yerinde. 4'te 4 yaptık. Hedefine ulaştı Trabzonspor takımımız. Başta Fatih Tekke olmak üzere oyuncularımızı, hocamızı hepsini tebrik ediyorum. Yapılması gerekeni yaptılar. Görevlerini yerine getirdiler. Final maçına en güçlü şekilde giriyoruz arkadaşlar. Biz 4'te 4 yapalım. Galatasaray maçına bu şekilde çıkalım. Film orada kopsun diyorduk değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar, dikkatli olmamız lazım. Bu hafta sizlere bir şey söyledim. Bizi de bir yere sokmaya çalışıyorlar. Dikkat edelim dedim. Buna yakın bir Fatih Tekke'den bir cümle var. Maç analizi var Fatih Tekke'nin. Bir değerlendireceğiz. Augusto ve Olay'dan açıklamalar var. Fatih Tekke'den yine olayla alakalı bir flash açıklama daha geldi. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar dün canlı yayın yaptık. Muhteşemdi. Beni en çok mutlu eden canlı yayınlarım veya videolarım maç sonlarında olan. Oraya gelip beni izliyorsunuz ya, bana değer veriyorsunuz, o beni çok mutlu ediyor. Maç sonu ve maç önündeki destek, ilgi, alaka sonsuz teşekkürler. Şimdi Onana Avrupa'da 10 büyük ligdeki en yüksek kurtarış yüzdesine ulaşmış arkadaşlar şu ana kadar. %77.8. Dün açık ve net söylememiz lazım. Onana'nın maçıydı. Onana'nın sayesinde bence galibiyet geldi. Kesinlikle Onana'nın sayesinde galibiyet geldi. Bu bizi düşündürmesi lazım. Kendi sahamda oynuyorum. Kaleci Onana beni kurtarıyor ve Onana hayatının kurtarışlarını yapıyor. Bunu benim düşünmem lazım arkadaşlar. Burada demek ki bazı şeyler doğru gitmiyor. Terslikler de var. Başka bir rakiple karşılaşsak, daha iyi bir rakiple karşılaşsak faturayı daha ağır kesebilir. Şimdi Galatasaray'a gideceğiz. Bu pozisyonları, bu oyundaki o zaman zaman düşmeleri yaşarsak faturayı ağır keserler. Biz evet kötü oynarken de kazanıyoruz, iyi oynarken de kazanıyoruz. Bunu artık alışkanlık haline getirdik. Kazanmak alışkanlık haline geldi, eyvallah, ama bir yerde takılır mıyız? Trabzonspor takımımız bunu veriyor. Yani o oyun dominantını, o oyundaki oyunu tamamen kontrolüne alan Trabzonspor takımımızı henüz göremiyoruz. Burada da bize tabii ki de bazı şeyler düşündürüyor. Acaba sıkıntı olur mu, şöyle olur mu, böyle olur mu deniliyor ama bunu önlem almamız lazım. Dün canlı yayınımda da söyledim. Çok pozisyon verdik. Geçişlerden yakalandık. Beklerin arkasına çok oyuncu sarkıttık dedik. Dün Fatih Tekke de aynı şeylerden bahsetti. Şimdi dünkü maçın analiziyle alakalı ufak kısa değerlendirme yaptı Fatih Tekke. Diyor ki bizim lehimize de aleyhimize de durumlar vardı. Maçı aslında daha erken bitirebilirdik. Genel olarak geçişlerde biraz fazla pozisyon verdik. Buna rağmen çok değerli bir 3 puan aldık. Zor bir maç oldu. Oyun açısından bugün çok daha iyiydik diyor. Rizespor maçına göre bence de daha iyiydik. Ama Kendi sahamızda bu kadar çok pozisyon vermek bana göre doğru gelmiyor arkadaşlar. Bu kadar rahat oynamamaları lazım. Çünkü biz geçtiğimiz dönemlerde de böyle oynuyorduk. Adamlar biletimizi bir şekilde kesiyordu, çıkartamıyorduk. Gene aynı senaryolar olursa diye insan tedirgin oluyor. Tabii şimdi takımın morale ihtiyacı vardı diyor ve kazandık diyor. Geçen sezon kulübün durumlarını hatırlıyorum. O zamanki tabloya bugünkü arasında çok büyük farklar var. Eğer bir kez daha böyle bir geçiş dönemi yaşarsak ciddi problemler olacak kulüpte diyor. Bu nedenle oyuncuların aynı şekilde tekrar yaşamamalarının önüne geçmeliyiz. Taraftarımızın da desteğine ihtiyacımız var. Biz bir geçiş dönemi yaşadık ve paramparça olduk. Abdullah Avcı'yı yedik. Şenol Güneş'i yedik. Fatih Tekke geldi. İki tane teknik direktörü yedik harcadık burada. Bu geçiş döneminde yapamadılar. Tecrübeli iki isim yapamadı. Fatih Tekke geldi, alnının akıyla çıktı. Burada hepimiz hemfikiriz değil mi arkadaşlar? Hepimiz burada hemfikiriz. Biraz maçı da konuşacağım videonun sonunda. Şunu özellikle vurgulamak isterim. Devre aralarında ya da maç başlarında hocaların oyuncularıyla yaptığı ekstradan motivasyonlar yoktur diyor. Kelimeler yoktur. Yapılması gereken oyuncular yapması lazım çıktığı zamanlarda diyor. Çünkü ya ilk yarı giriyoruz, ikinci yarı daha iyi bir takım çıkıyor. Aslında oyunda bence Fatih Tekke'nin bu söylemi biraz hani bilmiyorum niye böyle bir şey söyledi ama devre arasında teknik direktörün cümlesi çok önemlidir abi. Oyuncuları asıl ateşleyen devre arasında ilk yarı uyursun, ikinci yarı çıktığında çok iyi başlarsın. Teknik direktör orada bir masayı kırmıştır anlamına gelmesi lazım. Bizim zamanımızda öyleydi. Burada niye öyle bir cümle kullandı bilmiyorum. Özellikle Eyüpspor ve kalecisi, stoperleri Türkiye standartlarına göre baskıyı kurabilecek teknik kapasitesi sahip oyuncular. Bizim en baskın özelliğimiz hızımız. Ancak top bizdeyken oyunu kontrol ederken gençlerde fazla açık vermemeliyiz. Bugün yaşadığımız temel problemdir diyor. Bakın benim sizlerle dün konuştuğum konu. Bir, Trabzonspor takımımız çok ayağındaki topu kaptırıyor ve geçişe izin veriyor. Hemen orta saha geçiliyor. Çünkü atak yapmaya düşünüyorsun, açılıyorsun. Ve bu bizim en büyük problemimiz demiş. Ben de böyle düşünüyorum. Dün de konuştuk. Biz attığımız gole gelmek istiyorum. Baskıyı kurduk. Orada golümüzü çok çabuk bir şekilde attık. Normalde pasta çıkıyor. Kalecisi dahil adamlar pasta oynuyorlar. Eyüpspor pasta çıkıyor. Ne yaptı Fatih Tekke? Onuachu ve Augusto'yu stoperlere saldı. Arkadan Forcarelli ile Olay'ı ön tarafa getirdi. Beklerini öne getirdi. Oyunu bir daralttı 30-40 metreye. Oradaki baskıyla Forcarelli topu kaptı. Asistini yaptı. Eksik yakalandılar. Pas yaparak çıkalım derken onları yakaladık ve biz golü attık. Ve maçı koparttık orada. Aslında maç orada bitti arkadaşlar. Folcarelli'nin kaptığı topla yaptığı asiste maç bitti. Ve bunu bilinçli yaptı Fatih Tekke. Fatih Tekke diyor ki ben diyor işime çalışıyorum diyor. Maçına göre de formasyonlarla çıkıyorum diyor. Maçın taktiği farklı oluyor diyor. Her maça farklı bir sistemle çıkıyorum diyor. Ve burada da Fatih Hoca'nın yapmış olduğu iş değerli bir iş. Gerçekten rakip analizlerinde başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi tahmin ettiğim gibi de oldu. Tahmin ettiğim gibi de oldu. Ve İyi bir galibiyet aldık. Alınması gereken, yapılması gereken yapıldı arkadaşlar. Oulai için şöyle bir flash açıklaması var. Diyor ki Oulai genç oyuncu. Dalgalanmaları olabilir. Sevimli bir çocuk. Oyunla bir ilgili problemleri var. Gelişime açık. İçeri kat etmesi beklendiğimiz şeyler. Elimizde bir tane daha var. O maça ısınamadı demiş. Şimdi şöyle bir şey var. Yani Oulai'yi ben de çok beğeniyorum. İyi bir oyuncu ama ben de Fatih Tekke gibi düşünüyorum arkadaşlar. Hala 19 yaşında olduğu için çok ekstra iyi düşünüyorum ama hala eksiklikleri var. Trabzonspor takımımızın o merkez orta sahasını teslim etmede hala düşünceler var. Devre arasında 1-8 numara gelmeli mi? Bukari girdi. Oulai var. Bu ikili bu işi çözdü mü sizce arkadaşlar? Lütfen yorum yazın bu videonun altına. Oulai ve Bukari orta sahadaki o 8'in işini çözdü mü? Lütfen yorum yapın arkadaşlar. Bekliyorum. Folcarelli bence sahanın en iyisiydi. İnanılmaz iyi işler yapıyor Folcarelli. Ben düşüncemi söyleyecek olursam bana göre Oulai ve Bukari'nin ben o aradığımız o 8 dominant 8'i çözeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Mutlaka oraya bir oyuncu getirmek gerekiyor. Ama transferde de oyuncu 8 numara transferi ben size 1-2 aydır söylüyorum. Özellikle Bukari transferinden sonra da söylüyorum. 8 numara transferi Bukari'nin performansına bağlı. Oulai'nin performansına bağlı. Orada burada yani oyuncu getirilmez. Kanada bakarsın 2 tane birden gelir ama 8 numara gene gelmeyebilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu da takip edeceğiz. Onuachu'yu soruyorlar sürekli. Çünkü Onuachu çok top kaptırıyor. Fatih Tekke diyor ki Onuachu'nun performansından çok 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 memnunum diyor. Benim oyuncularımın top kaybedebilir. Ancak ön alan presinde başarılı olmamızın nedeni Onuachu'dur. Golü her zaman atar demiş. Onuachu için ne nokta bir tespit. Top kaptırabilir abi. Kaptıracak. Onuachu'yu kullanmaya çalışıyorsun. Onuachu'nun teknik kapasitesi o kadar iyi değil. O topu ona atıp çıkmaya çalışıyorsun. Çünkü senin 10 numaran yok. 8 numaran yok. Sen oyuncuları kullanamadığın için Onuachu'yu kullanıyorsun. Onuachu'yu attığında top kayboluyorsa yapacak bir şey yok. Onu da geri kapmak zorundasın arkadaşlar. Oyuncuların bu kafada olması gerekiyor. Ya Onuachu'yu atıyoruz. Çok top kaybetsin abi. 5 tane kaybedecek, 6 tane kazanacak. Siz de kazanacaksınız. Arkayı bu şekilde yapacaksınız ve ön alan baskısında ciddi bir güç itekleyici artı her an gol atabilir. Fatih Tekke ile ben aynı kafadayım. Kesinlikle nokta atışı yorum Fatih Tekke'den. Atıyor, her an gol atabilir diyor. Ve ön alan baskısındaki en önemli oyuncum diyor. Arkadaşlar siz diyorsunuz top kaptırıyor falan filan, bazı arkadaşlarım yazıyor ama inanın rakip teknik direktörlere soralım. Onuachu'yu çıkartır oyundan. Direkt bir tane oyuncu çıkartma hakkı verelim onlara. Hepsi Onuachu'yu çıkartır. O kadar diyeyim sizlere. Dikkat etmek lazım.
Başkalarının bizim hedefimizi başkaya bakın. Bu çok kritik. Bence flash bir uyarı Fatih Tekke'den. Lütfen dikkate alın. Ben de bu videoda en önemli cümle olarak bunu düşünüyorum. Bunu sizlere de söylemiştim. Başkalarının bizim hedefimizi başka yerlere çekip problem oluşturuyorlar diyor. Başka camialardan kişiler bunu yapmaya çalışıyorlar. Sağlam adımlarla gideceğiz. Nereye gitmek istediğimizi biliyoruz. Taraftar bize kızacak ama destek de verecekler. Başkalarının bozmasına kimse destek vermesin demiş. Diyorlar ki arkadaşlar Trabzonspor şampiyonluğa geliyor, şampiyon olacak. İşte kesin şampiyonluğun en büyük adayı falan gibi cümleler konuşuluyor ya. İşte bu hafta da konuştuk. Bunu biraz da bilinçli yapıyorlar. Bize hedef gösteriyorlar dedim. Hatırlayın, videolarımı izliyorsunuz. Fatih Tekke de aynı şeyden yakınıyor. Çünkü bunların işi bu abi. Bunlar bizimle konuşmaktan keyif almazlar. Bunlar bizi Trabzonspor'u övmekten keyif almazlar. İçleri içlerini yiyor. Bunlar bizim aşağı düşeceğimiz günü bekleyecekler. Biz maç kazandığımızda bile içimizdekilerde de vardır belki. Maçı bizden Trabzonsporlu yorumlayanlarda da vardır abi. Hala başarılı takım diyemeyenler var arkadaşlar. Hala bunu diyemeyecekler var. Bundan korkanlar var. Ama Fatih Tekke'nin dediği gibi biz bunlara izin vermeyeceğiz. Biz bunlara izin vermeyeceğiz. Bu güzel işleri, bu güzel yapılan bu emeğin karşılığını biz vereceğiz ama onların o hakkı, o istediklerini de onlara vermeyeceğiz arkadaşlar. Takımımızın her daim arkasında olacağız. Okay'ın belinde spazm olmuş. Risk etmek istemedik. Bizim için joker gibi oyuncu Okay dedi. Ben Galatasaray maçında Okay'ın da devreye girebileceğini düşünüyorum. Augusto'nun açıklamaları var. Diyor ki maçın ardından açıklamalarda bulundu Augusto biliyorsunuz. Rakibimiz gerçekten oynamaya çalıştı. Pasla çıkmaya çalıştılar. Kolay olmayacağını biz de gördük. Hem gol atıyoruz hem de kazanmış oluyoruz. Bu galibiyet burada bizleri yalnız bırakmayan taraftarlarımıza armağan olsun. Ben de ilk kez böyle bir seri yakalıyorum diyor. 4 maçtır gol atıyor. Ona da ayrı bir teşekkür etmemiz lazım. Hocamız aynı zamanda benim durmam gereken noktaları da anlıyor. Ona da teşekkür etmem gerekiyor. Onun sayesinde işler daha da kolaylaşıyor. Gerçekten Fatih Tekke işi çok iyi biliyor dedi Augusto. Augusto'dan Fatih Tekke'ye de böyle bir mesaj geldi. Fatih Tekke de Augusto'ya çok teşekkür ederim dedi. İyi işler yapıyor dedi. Gerçekten Augusto da piyango gibi bir adam çıktı, helal olsun. Olayın açıklamaları bu galibiyetten dolayı çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Önemli bir galibiyet aldık. Evimizde oynadık, evimizde kazandık. Hocamızın söylediklerini yapmaya devam ediyoruz ve kazanıyoruz. Performans ile alakalı sahip olduğumuz kolektif oyun anlayışına borçluyuz. Hocamıza ve takım arkadaşlarımıza teşekkür ederim demiş. Çok mutlulardı. Zaten maçtan sonra danslar edildi, eğlenceler yapıldı, keyifler yerindeydi. Bakın arkadaşlar, Trabzonspor takımımız dün taraftar da geldi.
Dün taraftar gelmişken orada mağlubiyet alınamasaydı sıkıntı olabilirdi. Niye? Taraftar çünkü tekrardan geri dönmüş, taraftarı üzgün bir şekilde gönderebilirlerdi. Dün danslar edildi, oyunlar oynandı, marşlar söylendi, her şey yapıldı. Dün kenetlenmemizi tekrardan sağladık. Dün çok güzel bir geceydi. Gerçekten çok güzel bir geceydi. Hedef tutturuldu. Taraftar işini yaptı, oyuncular işini yaptı, camia işini yaptı ve bu yarışın en önemli adaylarından bir tanesi konumuna geldi. Bizim hedefimiz Avrupa diyelim arkadaşlar. Biz şampiyonluk olacaksak zaten bu takım gider. Benim kendi hedefim, ben Trabzonspor taraftarı olarak benim bakış açım şu abi. Limana devre arasına kadar sağlam bir şekilde yerleşelim. Bak 2 puan var şu anda. Sabah akşam fikstür bakıyoruz. Sabah akşam fikstür bakıyoruz. Yerleşelim, devre arasında eksiklerle beraber ikinci yarı neler yapılabilecek bunları görelim. Çok uzatmayacağım videoyu. Hayırlı pazarlar diliyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Görüşmek üzere.